Kadir Bey, vücudu öyle bir ürtiker kaplamış ki kıpkızarık. Kaşınıyor ve yanıyor. Böyle her tarafı yara olmuş. Defalarca doktora gitmiş, defalarca ilaç kullanmış. Hiçbir şey fark etmiyor, uyuyamıyor. Kaşıntı yapıyor. Yattığı zaman sabahlara kadar halsiz, dermansız, yorgun, bitkin geri kalkıyor. Perişan olmuş. Beni aradı. Ben sorun değil dedim. Ya doktorlar, doktorlar kortizon veriyor. Başka bir şey vermiyor ki. Belli şeyler. Hamamelis seti B T on ikinci günde rahat uyuyabilmiş. on ikinci günde. Çok şükür. İyiyim, devam edeceğim diyor.